Asit, baz ve nötr maddeler. Buradan da bir tane garanti sorunuz var arkadaşlar. Asit baz ne demek? Asit, sulu çözeltisine hidrojen iyonu veren maddelere biz asit diyoruz. Peki sulu çözeltisine O H iyonu veren maddelere ne diyoruz? Onlara da baz diyoruz arkadaşlar. Yaygın asitlerimiz kimler vardı? Hidroklorik asit, hacı, meşhur hacımız, hacının ruhu demiştik. Sülfürik asit, Hasan iki Süper Osman dört demiştik. Nitrik asit, H N O üç demiştik arkadaşlar. Ve asetik asit var, C H üç C O arkadaşlar. Hani bunlara çok dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bir de geçtik. Nedir? Bazlarımız var. Kimdir o bazlar? K O, potasyum hidroksit, potas kostik de deniyor. N A O H, sodyum hidroksit, çamaşır suyu, sabun, kalsiyum hidroksit ve amonyağımız vardı. Amonya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. N H üçtür amonyak. Nedir? H'ı var. H görünce asit dersiniz ama sakın ha atlamayın asit diye. Bu kesinlikle bir bazdır. Geçtik bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamak. Nasıl anlayacağız? Ayraç kullanacağız arkadaşlar. Ayraç dediğimiz turnusol kağıdı, fenolftalein, metil oranj. Bu üçü çok önemli. Bunlar yapay ayraçlar. Doğal olanlar da var ama bu yapay olan üç tanesi örnek soruda da karşımıza geldi. Turnusol kağıdını, mavi olan turnusol kağıdını kırmızıya çeviren asitlerdir. Kırmızı olan turnusol kağıdında maviye çeviren bazlardır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Nasıl kodlayabiliriz? Anne kızartır, baba morartır mantığıyla kodlayabiliriz. Fenolftalein asitlerde renk değişimi olmuyor, bazılarda pembe oluyor. Bir de metil oranj madde. Metil oranjı damlattığınız zaman asitlerde kırmızı, bazılarda sarı oluyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli ayraçlarımızdır. Bunun haricinde doğal ayraçlarımız var. Lahana suyu gibi. Bunlar da genellikle kırmızı ve pembe o tonlarda oluyorsa asit oluyor. Yeşil ve bu tonlarda oluyorsa doğal ayraçlarda o zaman da baz oluyor arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Bir maddenin asitse kuvvetli asit mi zayıf asit mi? Bazsa kuvvetli baz mı zayıf baz mı olduğunu anlamamıza yarayan alete biz pH ölçeği diyoruz. pH ölçeğinde şöyle bir mantık vardır. Kağıtlar var. O kağıdı maddeye daldırıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Sağda gördüğünüz ölçeğin numaralı kısmı var. O numaralı kısımdan hangisine denk geliyor o renk? O rengi bulduğunuz zaman direktman pH'ını bulmuş oluyorsunuz. pH'ını bulduğumuz zaman ne oluyor? pH'i yedi ise nötr madde, yediden büyükse baz, yediden küçük madde ise asittir. Bunu unutmayın. Peki yediden büyük olan baz mı? Baz.
Ama ne kadar e, kuvvetli? En kuvvetli olan baz on dört numaralı olandır arkadaşlar. Yani yediden ne kadar uzaklaşıyorsak kuvvet o kadar artıyor. Veya en kuvvetli asit hangisidir? Sıfıra en yakın olan asittir arkadaşlar. Sorularda buna çok dikkat edin. Bir de biz şey yaparız. Mesela midemizde mide asidi vardır. Onun pH'i yaklaşık sıfır nokta beş civarında falandır. E hocam midemize zarar vermiyor mu? Kesinlikle veriyor. Ama midemizin içindeki mide çeperi onu koruyor arkadaşlar. Peki fazla salgılandığı zaman veya mide, midemizin çeperi zarar gördüğü zaman ne oluyor? Midemizde yanma oluyor. Nasıl, ne yapıyoruz? Hemen doktor bir ilaç yazıyor. Ne ilacı? Mide ilacı. Mide ilacının da pH'ı nedir arkadaşlar? yedinin üzerindedir. E, o zaman ne oluyor? İkisi birbirini dengeliyor. Nötrleşmeye doğru gidiyor. Mide asidinin kuvveti az, azalıyor gençler. Sorularda karşımıza geliyor. Aside baz dökerseniz nötrleşme olur. Yani pH derecesi asidin yükselir ve zararı azalır. Bu mantıkla düşünün soruları. Peki geçtim. Ee, hani bazı maddelerin asitlik bazlığını da söyleyebiliriz. Mesela nedir? Elma asit, limon asit, gazoz asit, turşu asit, gargara asit, domates asit, portakal asit, kola asit, akü sıvısı asit arkadaşlar. Bazı maddelerde bazıları nedir? İnsan kanı, kabartma tozu, mide ilacı, lavabo açıcı, amonyak, deterjanlı su, bulaşık deterjanı, bunlar da bazıdır. Kitabınızda verdiği için söylüyorum. Hani bunlar karşınıza çıkarsa hocam bunlar nereden geldi diye sormayın arkadaşlar. Burada kitabınızda var. Bilginiz olsun. Özellikle sizden isteğim asitler bazlar konusunda son birkaç gün kala asitler bazlara şöyle bir bakın. Çünkü orada biraz ezber fazla var arkadaşlar. Mesela günlük yaşamdaki asitler yoğurt, laktik asit, portakal, limon, naren, narenciyede sitrik asit var arkadaşlar. Elma malik asit, sirke asetik asit, çilek folik asit, üzüm tartarik asit arkadaşlar. Bir de bazılarımız var arkadaşlar. Nedir? Sabun baz, diş macunu baz, bulaşık deterjanı baz, çamaşır sodası baz, kabartma tozu baz, acı biber baz arkadaşlar. Asitler bazların genel özelliği nedir? Asit deyince aklınıza limon gelsin gençler. Baz deyince de aklınıza ne gelsin? Sabun gelsin. Bunu unutmayın. Genel özellikleri limon ekşidir. Ee, daha sonra asitler pH yediden küçüktür. Bir de asitler metal ve mermerlere zarar verir. Bazıları ise cam ve porselene etki eder arkadaşlar. Bazıları da bunu unutmayın. Mesela sabun bazdır. Bulaşık deterjanı olarak sabun kullanılıyor. Bulaşık makinelerinde bazen bardaklar böyle lekeli lekeli çıkıyor. Niye? Çünkü sabun pH'i biraz fazladır. O sabunun kaliteli değildir. O yüzden leke oluşturur. Peki bunu engellemek için annelerimiz ne yapıyor? Daha çok annelerimiz limon koyuyor mesela bulaşık makinesinin içine ki o bazlık derecesi azalsın, cama porselene zararı azalsın diye arkadaşlar. Peki hocam bunları hangi kapta kullanacağız? Bunların en garanti kabı plastiktir arkadaşlar. O yüzden marketlerde falan Asit baz e, temizlik ürünlerinde hep plastik kaplar kullanılır arkadaşlar. Plastiğe koyduğunuz zaman herhangi bir zararı, herhangi bir etkisi olmuyor. E, malzemelerin üzerinde şu logoları görebilirsiniz arkadaşlar. Oksitlenici madde, yanıcı, çevreye zararlı madde, zararlı madde, zehirli madde, çok zehirli madde, kuru kafaları görüyorsanız zehirli maddeyi unutmayın. Ee, daha sonra çarpının yanında ufak bir işaret tahriş edici madde, aşındırıcı madde, aşırı derecede yanıcı madde ve patlayıcı maddeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Asit yağmurları, asit yağmurlarının özelliği nedir? Biz fosil yakıtları kullanıyoruz. Kullandığımız fosil yakıtları havaya karışıyor. Havaya karıştıktan sonra bunların içinde bulunan karbondioksit, azot dioksit ve S O iki gazı. Nedir bu? S N C gazları arkadaşlar. Sonuç gazları diye kodlamıştık, hatırlayın. Bunlar havada suyla birleşerek ne oluşuyor? Karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asit oluşuyor. Ve bunlar kafamıza kafamıza geri düşüyor. Bunlara biz asit yağmuru diyoruz. Ha, şu an için Konya'ya herhangi bir asit yağmuru çok fazla yağdığını düşünmüyorum. Ama bu e, yağdığı bölgeler var ve oralarda ağaçları mahvediyor. Arabaların kaportalarını mahvediyor. Çünkü kaportalar metaldir. Asitler metale zarar verir. Heykelleri mahvediyor veya balıkların ölümüne neden oluyor. O yüzden asit yağmurları gerçekten çok tehlikeli. Bir de normal yağmurun asitlik derecesi artıyor arkadaşlar. O da niye? O da gene aynen S N C gazları, S N C, S O iki, N O iki, C O iki. Bu gazları fosil yakıtları yakınca havaya veriyoruz. Bunlar e, havadaki e, yağmurun da asitlik derecesini arttırıyor ve bu sebepten dolayı yağmurlarımızın asitlik derecesi fazla oluyor. Hatta şunu söyleyeyim. Yağmur suyu asidiktir gençler. E, normal e, damıtılmış su veya e, saf su nötr maddedir. Deniz suyu ise nedir? Bazik maddedir. Yani suyun hem asit hem baz hem nötr olan kısmı var.